Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber e, FIFA'ya güncelleme yapmıştım ama ya aga böyle bir şey yok ya. Ne olmuş ya buna? Harbi ya, bir güncelleme yapayım dedim abi. Aga ne olmuş buna? Bu ne lan böyle? Vallahi ne olmuş aga bu FIFA'ya? Uzun zamandan beri girmiyordum. Ama abi yani şimdi FIFA'ya bir şey demem. FIFA kraldır abi. Futbol mu? FIFA. Futbol deyince abi FIFA geliyor. Neyse e, şimdi şey yapacağız. E, şarkıyla yapacağım bu arada. İnşallah telif yemeyiz. Yani bilmiyorum. Açtım birazcık sesini. Arkadaşlar. Yani çok acayip bir oyundur bu. FIFA var ya, bu FIFA. Allah yani. Allah Allah. Anne sus, mama şeyler söyleme, FIFA'dayım sus.
thirty thousand feet above the ground. You know I'm on a mission. From the corners of the world, I feel the sound.
Uy. Aga.
Take me to your speaker.
Lan. Ay.
Gotta work to find the frequency.
Az bir dakika ya.
It's calling out.
Az bir dakika oğlum.
Sevdiğimi cümle alem gördü. Çok iyi oyuncusun yoksa ben sevdiğim kız hala ama benim sevdiğim o hala.
Az bir dakika lan. Bu FIFA değil mi? Evet. Ondan mı geliyor lan acaba? Anlamadım. Oğlum. Ya hayır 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 hayır. Lan. Ya hayır hayır sakın. Hayır hayır, neden güncelledim? Hesabım mı gitti yoksa? Aga hesap gittiyse yüz on birlik yüz yirmi birlik. Abi ne olur bak. Aga lütfen ne, ne olur abi.
İnceden gülüp geçerdik, şimdi deliriyorsun.
Ya lütfen.
Benim gerçekten zoruma gidiyor. Gözlerimin önünde değişiyorsun.
Aga ne olur bak.
thirty thousand feet above the ground. You know I'm on a mission. From the corners The world, I feel the sound.
Bismillahirrahmanirrahim.
Take me to your speaker.
Bir dakika.
Gotta work to find the frequency.
Hayır, hayır, hayır.
It's calling out for you and me. I'll find you in the melody. It's love and vibration. The frequency. It's calling out for you and me.
Hayır,